Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Pearl'ü açmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki bir, uzun zamandır video atmadığım için malum okullar başladı. İşte herkes okullara gidiyor. İşte ben de o aralıkta bir Brawl Pass aldım. Ama merak etmeyin, Pearl'ü daha gelmedim ama sizinle birlikte geleceğim. Ayrıca da şu kromatik karakterleri de ay kroma kredilerimizi yavaş yavaş sökeceğiz. Yavaş yavaş karakter açacağız. O zaman daha fazla lafı bekletmeden hemen bir etkinlik yapalım. Bu arada Brawl Pass'e özel olanları da açtık. Vay vay vay, tek hesaplaşmadan trilyon görev var, trilyon. Ya video atmayı da özlemişim, video atmamayı. Video yapmayı özlemişim. Ve ayrıca da yeni Pam açtım. Lan internet yok ya. Lan Otis, aldım seni Otis. Arkadaşlar Pam Rico hesabımda da yoktu. O yüzden bunu aldım. Meğerse en başından beri çok güzel bir karaktermiş. Vallahi ben bilmiyordum. Ulan El Primo, senin yüzünden tareti yanlış yere koydum ya. Senin yüzünden tareti yanlışlıkla oraya yerleştirdim. Hem de boş yere. Ama bura boş değil. Al lan Burak, benden kaçacağını mı sandın? Burada da arkadaşlar Jack geliyor. Leon, Rico hesabımda Leon'la kredilerimle Leon'u açıyorum. Ne oldu lan? Kredilerimle Leon'u açıyorum. Acaba Jack geldiğinde mi yatır, o kredileri Jack'a mı yatırayım yoksa Leon'u açmaya devam edeyim yorumları. Oha, bana da bir sürü jeton verdi. Tamam. Tekrar oynaya bas. Bir beş maç sonra bakarız. Bakarız neler olmuş neler bitmiş. Ve arkadaşlar size söyle bir şey söyleyeyim. yedinci sezondan beri oynuyorum ama hiç Brawl Pass alamadım. Hiç. Ha bu arada da arkadaşlar kazandığım Brawl Pass'tan aldığım kazandığım mücevherleri de de D J Frank ve köpek balığı Colt aldım. Hı, İsterseniz onlarla da görev, etkinlik görevleri tamamlayabilirim.
Allah neş, Allah neş. Mahvettim seni. Maf, maf, maf.
Repair, reuse, recycle.
Oo Jackie. Bu sezon bayağı bir güçlendi. Aslında bütün karakterler güçlendi ama Jacky'ye ayrı güçlendirilme yapıldı. Hmm, hesaplaşmaya girdik. Ve gelsin kovalamacalar, saklambaçlar. Vallahi ben bunlarla uğraşamam. Gidip kale biraz öldüreyim ben. Lan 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 gelmiş gelmiş. Lan internet. Oğlum internet gitmedi. Boş yere vurdum. Ve öldürdüm. Vay. Her maçta bir görev tamamlanıyor. O zaman üç maçta yapalım. O zaman gelsin şıngır şıngır jetonlar ve gelsin on numara bir karakter. Ve arkadaşlar bugün Mecha Edgar geldi biliyorsunuz. Bu aşırı pahalı bir kostüm. Ve pahalı yapmasında da Supercell gayet haklı. Söylemem lazım. Oğlum özel efektler, özel vuruşlar, özel süper saldırıdan sonra ne? Süper saldırılardan sonra şimdi özel alaşağı koydular. Ayrıca da bu sporcu Stu'ya da özel. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bu da sana Jesse. Al sana. Al sana, al sana. Al sana. Kaçma kaçma. Oy canım da azaldı. Oy. Kıl payla aldık. Jackie yine karşılaştık. Yine seni mahvettik. Hadi bakalım. Vay, bu sefer iki tane görev tamamladık. Birinci maçta kazanınca Ninja bir, ikinci de de bir. Ama bunda iki. Bak çok güzel. Zaten iki düşmancık kalmış şurada. Onları da öldürdükten sonra bakalım neler gitmiş, neler yokmuş. Ve ayrıca ikili star hediyelerimizi de, de açacağız bu bölümde.
Let's get scrappy.
Size söyleyeyim. Lan dur şöyle. Heh, kaldı bir düşman. Oğlum vallahi bu bir düşmanı yok etmeden ben yok olursam vallahi sinirden deliririm. Heh. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Heh. Tamam. Herhangi türlü de maçımızı kazanmış olduk çünkü burada dört kişi kalmış. Ve ayrıca arkadaşlar iyice jeton kasabilirsek Periskop Pearl'ü de açabiliriz. Tamam, Gus'la hesaplaşmaya kaldık. Oho, ben uğraşamam da. Haydi. Öl gitsin abi. Boşa vakit kaybı. Hadi görüşürüz Gus. Şimdi neler gitmiş neler gitmiş. Ender hiç şaşırmıyorum. Supercell ikili star hediyesi koydu. En başta efsanevi oranını arttırırım dedim. Vay mücevher oranını arttırırım dedim. Ama ama meğerse Ender oranını arttırmak içinmiş. Bu arada da Omega Star Kulübü'ne girmiş. Lan beni atmışlar. Ulan beni arkadaşlarım atmış. Oy! Üç tane kademecik kaldı. Şu şunları da al gitsin. Şimdi hangi karakterin görevini yapsak? Hatta arkadaşlar iki kademe kaldı diyebilirim. Çünkü burada sadece on beş jeton kaldı. Hmm. Şimdi al gitsin. Hem zaten bunu maç kazandığımızda veren yüz yetmiş altı jetonlardan biri olacak bu. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Besmelemizi çektik. O zaman başlayalım yallah. Bakın arkadaşlar bu videoda süper bir like ve süper bir izlenme istiyorum. Bakın sizler için bile Brawl Pass aldım. Lütfen bu biriktirdiğim elmasların hakkını da verin.
Lan az daha öldürüyordum. Lan Shelly'miz. Dur bir saniye. Shelly'miz çok kupalı oğlum. Az kupalıdan başlamak lazım. Lan sadece yedi jeton mu? Oha abi yani. Yuh. Yuh. Hangisi daha düşük? Max daha düşük. Hem onun çok fazla görevi var. Oy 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 anam. Bir sürü Max'in görevi var. E başlayalım artık. Oo, Cordelius, dikkatli olmalıyız. Max'i de yükü, yükü kırmak için uygun yapmışlar. Dört atışta. Al sana, al sana. Ayını atmadan biz seni öldürdük en azından Nitacığım. Lan, lan internet koptu. Dur dur, senin ultine var. Korkma. Al bakalım bu aksiyon. Heh. Evet, kaldı iki kademe. Sonra da Pearl'ü açıp çok güzel oynayacağız. Evet. Vay, şurada bir bul var. Suya bakmış. Sanki ben fark etmiyorum. Ama ben yemem bunu. Senin bana numaralarından ben yok. Çok.
Faster than lightning.
Allah, o senin ben korkudan seni öldürmüşüm. Hem gitsem de burada bazlar var.
This is just a warm-up, right?
Benden kaçsam bile bazlardan kaçamayacağım. Hmm. Heh, tamam.
See ya!
Tamam. Kazandık.
Did someone hit me?
Savaş mı istiyorsun bak? Al sana. Al sana çocuğu.
Oy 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 oy. Oğlum kıl payla aldık. Kıl payla. Almasaydık çok moralim bozulurdu. Geliyor. Lan ona vurma. İçeriye vur. Süpersel odaları yapınca acıkları istediğimiz gibi olmuyor bazen.
In the lead, winning number one, best of the best. Who did that?
Rakibinin değiştirmesi. Yükün yakında hesap yükün çekiyor. Bari şu yükü alalım yani. Telefonla. Ama ben seninle uğraşamam. Onun yerine gaza gider daha iyi. Ne de olsa bizim vaktimiz çok az. Ay bir maççık sonra. Aa sonra da bir maç daha kazanıyoruz. Resmen beleşen Pearl alıyoruz abi. Resmen beleşe Pearl. İki maççık daha kazandık mı? Zaten her türlü gider. Şu, şu iki maçı da hızlıca bitirelim. Pearl'ümüzü açalım. Çok heyecanlıyım abi. Of hayır ya, internet gitti.
Need more energy drink.
Aziz, Azizciğim seni de aldık. Kusura bakma. Bu arada amma değişik kız ha. Zaten ilk dörtte girdiğimde uzatmayacağım. Sizi sıkmayacağım, merak etmeyin. Aa, tamam. İlk dörde girmiştik. Bizi kazandı sayıyor.
Need more energy drink.
Dal gazın içine gitsin. Öldürmene gerek yok bu. Ha? Tamam. Şu bir maçı da kazandık mı? Gelsin Pearl'ümüz. Pearl, Pearl, Pearl. Lan elmasım olsaydı antika Pearl'ü de alacaktım. Ama neyse sorun yok. Lan siz ne ara öldürdünüz ya? Ne ara bitirdiniz bu kasayı? Neyse ki işimi kolaylaştırmasını biliyorsunuz. Aa, bir kişi kalmış. Bir kişi daha geçse müthiş olacak. Müthiş. Hatta süperimi de şu gaza gitmek için hazırlıyorum.
Yes, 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 yes!
Of, of, of. İstemiyorum ya. Lan Griff boşu boşuna iş çıkartıyorsun adam ha. Sen de. Öf. Şuna vur gitsin.
Ne? Orada biri var, gördüm. Lan. Ulan yine mi internet bağlantı sorunu? Senin yüzünden senin yüzünden buradaki videolarım boşa gidiyor.
Need more energy drink.
Ha öldü. Kendini sala, gaz sala. Bakın. Biri sizi bulamayacağı en bulacağı biri sizi bulacağı en son şey şu gazdaki çığlıklar. Tamam, şunu da tamamladık. Sanırım bir star hediyesi de veriyor. İki star hediyesi de var. Hiç düşünmüyorum abi. Kredi veya mücevher hayaller gitti. Ben dedim. Allah'ını seversen şöyle bir şey yap yani. Oy. Oy oy oy. Dur, bağlantı kesildi. Bir daha giriş yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz arada bir olmuştu bunlar. Lan oğlum. Aldık Brawl Pass'i, gidiyoruz. Hatta hmm, krediler de var Mortis için. Aa, artık bütün güç puanlarını alabiliyoruz. Ve Pearl alıyoruz. Pearl, Pearl, Pearl. Dur dur. Şu kızgın surat, kızgın suratı alalım. Nerede Pearl diyorum. Oğlum seni şu pirolize kadar taşımamız lazım. Yükselt yükseltebildiğimiz kadar. Zaten şurada yirmi sekiz bin altınımız birikmiş. Altı seviye mi? Yalnız efsane or çıkma oranına düşürmek için onun aksesuarlarını alıyorum. Pearl aldım. Şu Omega Stars adlı kulübüme de gideyim.
Ara. Nerede benim Omega Stars adlı kulübüm? Şu galiba. Aynen. Şöyle de bir Pearl aldım. Pearl. Bu başka bir hesabım. Kimse de bilmiyor. Pearl aldım. Pearl. Pearl. Hı? Hı? Hı. Bu arada. Demiştim size, beni tanımayabilirler bu hesaptan. Sanırım Pearl aldım. Lan çok mutluyum oğlum. Ha, bu arada da Pearl'ün görevi olması lazım. Şu on beş savaş kazan. Kazanırız senin için Pearl'cüm. Kazanırız. Hemen oynamak istiyorum abi. Şöyle güzel bir oynamak istiyorum. Pearl'ü denediğimde ve Brawl Stars'ta da yayınlandığında kendisi çok güzel gözüküyordu. Pem gibi atışları var. Ama şu alevli atışını deneyelim. Bari tek atabilecek miyiz? Merak ediyorum. Oo, harbiden attık lan. Harbiden attık. Zaten kurabiyeyi de severim. Cephanesi pembe olur. Selamun aleyküm. Ölüm kaplaması. Lan kaplaması. Çok şey. Lan dur dur dur. Tövbe bismillah. Lan kendisi gazla öldürdü. <laughs> Lan atışları duvardan geçse efsane olur. Ama kim bilir, belki önümüzdeki sezonlardaki kromatik karakterlerde olabilir. Lan oğlum sıkıştın sıkıştın. Ne planlıyorsunuz? Lan oğlum kaçma. Bak gazı öldürürsen çok sinirlenirim. Lan oğlum. Süper saldırı atacağım dedim. Olmadı. Durun bir saniye. Şöyle Artık Pearl'ü aradan çıkartmış olduk. Kaçıncı bir kromatik savaşımız oldu? Tabii ki de bir. Ne? Penny ile de Rosa'yla oynamamışız. Neyse, önümüzdeki seferlerde oynarız ama hiç düşünmüyorum. Çünkü Pearl'ü aldık oğlum. Pearl. Ayrıca da Sam ve Belle'in üçlüsü de tamamlandı. Vay şu tiki. Kesin tek atarız kesin. Lan senin yüzünden. Benim avımı öldürdün. Senin yüzünden. Sinir ettin beni. Hatta bu da yeni kızgın emojim. Ve bu arada da hiper şarjlı bir profil de bizi bekliyor. Onu da elimden gelinceye kadar almaya çalışacağım. Bu periskop Pearl'ü de almayı istiyorum. Almak istiyorum. Periskop Pearl'ü alabilirim. Hem zaten bir ay süremiz kaldı. Bir ayda ne kadar kademe atlatılır ne kadar.
You inhaled a bakery.
Nerede lan bu?
Delicious destruction.
Lan! Kaçtı aksesuarımdan. Aksesuarımı boşa harcamak ha? Fırın patlaması al sana. İkinci yarıda geçti. Şu maçı da kazanalım. Bugünü de bitirmiş olalım. Ne de olsa da bir sürü şey bekliyor. Ah şu böyle tek adım. Benim avımı öldürmek yine ha? Al sana.
Time for a nice cup of tea.
Hı? Az da şu roketlerin altta yaktığı ateşten dolayı öldür ölüyordum. Şurada biri olması lazım. Yokmuş ya.
Mommy is always right.
Gidecek fırsat bulmuş olmalı. Kırıyorum lan burayı.
Öf, sanki herkes pusmuş. Herkes pusmuş. Alevli kurabiye. Nasıl ya? Yok. Hiçbir yerde yok. Arkandaki buharlar da çekilmiş ya Pearl. Yeter lan senin. Lan gazda mı öldürüyorsunuz yoksa oyundan mı çıkıyorsunuz anlamadım.
Eating out of serving of misfortune.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.